Evet, şimdi varikoseldeki yeni tekniğimiz damar çıkartma yöntemi, İstanbul Varikoselektomi adını verdiğimiz yöntem. Tabii hastalarımız için çok büyük bir ilgi konusu, merak konusu oldu ve birçok hastamız bunu internetten bizden dinlediği zaman şöyle bir fikre kapılıyor. Bütün damarlar çıkacak, sadece bir testis kalacak, hiçbir damar olmayacak etrafta. Bu tabii çok invazif, çok agresif bir yöntem e, ve bu yöntemi e, tamamen tüm damarları soymak tehlikeli. Nasıl tehlikeli? Bakın burada e, yine bu model üzerinde gösterirsek testisin etrafında eksternal damar dediğimiz damarlar atar damardan ve bu pampiniform plexus dediğimiz plexustan uzakta. Bu damarı çıkartmak çok güvenli. Ve bazen kırk elli santim, altmış santime kadar varan damarlar biz buradan çıkarttık. İşte bunlarla e, çeşitli figürler bile resmediyoruz. Eksternal damarları ve gubernaküler damarları çıkartmak güvenli. Bunlara hiçbir zarar vermiyorsunuz. Ama internal damarlara geldiğimizde internal damarların hemen yanında atar damarlar var. Ve bu atar damarlar özellikle şu insizyon bölgesinde damar sayısı bir, iki, üç iken e, daha güvenli çıkartılabiliyor. Ama testise doğru indiğimiz zaman damarlar artık çok dallara ayrılıyor ve orada atar damarlar da dallara ayrılıyor. İkisi birbirinin içine geçmiş oluyor. O yüzden bizim yöntemimizde inguinal segmentte mümkünse eğer atar damara karşı bir güvenlik varsa on on beş santimlik segmentler çıkartabiliyoruz. Çoğu zaman altı yedi santimlik segmentler çıkıyor. Ama aşağı testise doğru indiğimiz yerde orada damarlara dokunmuyoruz. Güvenlik açısından, atar damarına zarar vermemek açısından. Bu şöyle bir sonuç doğuruyor. Hasta ameliyattan çıktıktan sonra testisini hemen elliyor ve "Aa hocam bütün damarlar çıkacaktı, burada damar elime geliyor" diyor. Bu çok normal. E, çünkü bu bölgede artık dallanmış, tam bir ağ gibi testisi sarmış, onlarca damara ayrılmış bölge var. Hasta bunları hissediyor. E, bu beklentiyi aşmak için ben bu videoyu çekiyorum. Ameliyattan sonra burada damarlar görebiliriz arkadaşlar. Bunlar internal damarların devamları, devamı e, ve bunların kendi kendine zaman içinde kaybolması beklenecek. Yine bazen hastalarımızda görüyoruz. Vaz deferens, sperm kanalını damar gibi hissediyor hasta ve e, elime damar geliyor diye endişe ediyor. E, biz bunları kendi hastalarımıza çok rahatlıkla anlatıyoruz. Esas sorun bizde ameliyat olmamış, başka yerde ameliyat olmuş hasta bizim videoları seyrettiği zaman bakıyor, eline damar geldiğini görüyor ve nüksettiğini düşünüyor. E, nüksetmek bu değil, nüksetmenin ne olduğunu da ayrıca bir videoda anlatacağım.